Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Critical Ops'ta zombi modundayız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aslında mod değil. Bir sürü kişinin toplanıp arkadaşlar bir arada oynadığı bir oyun. Sıkın beyler, sıkın. Eyvah, öldüm. Evet arkadaşlar, böyle abim de var bugün yanımda. Evet, şu an abimi izliyoruz. Evet, onu da öldürdüler.
Of ya.
Son iki kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım. Kaçmaya çalışıyor, yazık adama ya. Arkadaşlar mermimiz bayağı kısıtlı şu anda. Sadece bir kişi kaldı arkadaşlar. 5 zombi var. Arkadaşlar Critical Ops'ta böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız hemen abone olup like atmayı unutmayın. Evet, sonra maçımıza devam edelim şimdi. 0-0 5 zombi ne demek? 5 tane zombi var harbiden, böyle iş mi olur?
4.
4. Evet, 4'e düştü şimdi.
Arkadaşlar 3'e indirsinler.
Evet, 3'e indirseler iyi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. Bir araya toplayalım. Toplanalım yazalım arkadaşlar hemen. Toplanın. Arkadaşlar ben zombilerde, filmlerde de gördüğüm gibi pompalı işe yarar. Saklanın diyor arkadaşlar. Hepimiz toplanalım. Hemen kalabalık neredeyse oraya gidelim arkadaşlar. Burada kalalım aynen. Bakalım gelsinler. Hemen çatışacağız.
Kan toplanın yazsana.
Yazdım. Base toplanın. Base'e toplanın yazıyorum ben. Çıkalım, gidelim mi? Hadi gelin gidelim.
Oğlum çok şey. Hadi gidelim.
Ha burada geliyorlar, geliyorlar. Tam bize geliyorlar. Kalın burada. Aa geldi.
Geliyorlar.
Evet arkadaşlar, zombi geldi şu anda. İki tane geldiler. Evet sıkın. Ah! Abi yan taraftan da geldiler. Evet şu anda çatışıyorlar. Herkes çatışıyor. Herkesi öldürdüler. Bu adam Berke Pro 30.
3'e indirsinler ya.
Evet çok fazla zombi var ya. İki kişi yem olarak gönderiyor, sonra diğerleri kaçıyor. Bize geliyor. 3'e indirin diyor. Evet 3'e indirin diyelim aynen. 3 indirin. 3'e indirin. Arkadaşlar tek bu arkadaş kaldı ve zombilerin hepsi 4 tane zombi var şu anda. Hepsi de full. Zıplayarak gördü herhalde onu. Hiç mi silah yok bilmiyorum arkadaşlar. Sağ tarafında şu an zombi ona bakıyor. Daha yeni fark etti. Ama ölecek arkadaşlar. Kurtuluş yok onun. Evet. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Sizin EP kaç diyor ya?
Şimdi birkaç aynen. Bakacağız. Arkadaşlar ben uzun mesafe bu silah çok güzel vuruyor. Bir de yelek alalım arkadaşlar. Hadi olmadı tabanca da alalım şu fazla sıkanlardan. Çünkü mermim bayağı hızlı bitiyor.
Ben kalabalığı takip edeceğim arkadaşlar. Abi sen neredesin? Bu arada abim Asert 3 arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada.
Ben gidiyorum ya.
Ben de. Evet. Arkadaşlar şu an 3-0 yeniliyoruz hala. Yenmek önemli değil, eğlenmek önemli. Şimdi bakıyorum. Hiç gelen yok. Bizden gelen var ama zombiler yok. Onlar bir yerde toplanmış olabilir diyeceğiz ki şu B noktasında bir tane zombi gördük haritada. Aynen, sen aşağıyı gözle. Eve gelin pusu. Evet arkadaşlar, çoğu kişi şu an vuruyorlar. Sağ alt tarafta da görüyorsunuz zaten. Şunu şöyle alayım arkadaşlar ki daha rahat görün. Gittikçe arkadaşlar onlar yavaşlıyorlar, onu da söyleyelim. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. <laughs> Gitti arkadaşlar, gittim şu anda. Yalnız ceset çok kötü düştü yukarıdan arkadaşlar, görmüş olmalısınız.
Aa, burada saklanıyorlar.
Aa evet, gördü. Aha. Çok iyi saklanma yeri yalnız ha. Biraz daha ileri gidebiliyor mu acaba? Yalnız.
Ama ateş etmek yok.
Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda şu noktadayız. Kaç? 3 kişi kalmış arkadaşlar. Toz Koparan, Berke Pro ve Guns mı? Yanlış okudum. Aldı herhalde. Arkanda, peşinde. Arkanı dön ve silahını çek, vur kanka. Çok az canı olması lazım. Hatta bayağı canları var aslında arkadaşlar. Hepsinin çok fazla canları var. Abi bilgin var mı? Kaç canları var onların?
4380 gibi.
4380'lerde canı var. Bizim yüzlerde arkadaşlar.
İndim canını ya.
Zaman aşımına uğradı. Yeter filan. Ha. Niye herkes aynı silah? <laughs> Adam haklı. O sıkı. Ha, gidemiyorlar oraya.
Ha tamam, 3 demişler.
Evet arkadaşlar, şu an zombileri 3'e indirdiler. Yalnız çıkamıyorlar şu an. Çöp kutusunun üstüne zombiler çıkamıyor. Hayda. Şu anda ateş edip onların hepsini öldürebilirsin.
Buraya gidelim Kaan.
Evet, nasıl çıkacağız acaba? Evet arkadaşlar, şimdi maçımız devam ediyor.
Hadi.
Hemen gidelim oraya. O çocuğun gittiği yere gidelim. Bunu alalım. Bir de yanımıza tabanca alalım şundan. Neredeydi o şeyler? Çöp kovaları, konteyner. 2 zombi yap demiş birisi. 3 zombi. 3 zombi iyi ya, o kadar değil.
Ne yapacağız Kaan, biz nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Nerede ki o? Berke Pro'yu takip mi etsek acaba? Bilmiyorum vallahi abi yerini. Gel buraya gidelim. Geliyor yalnız zombi buradan.
Oo, yazık, yedi onu. Yedi onu.
Heh, ben buldum.
Neredeymiş? Bana da konumunu söyler misin? Ben öldüm.
Bak bana Hakan.
Bakıyorum.
Burası da iyi. Bu farklı yer ama.
O evet iyiymiş. Oraya ben de gitmek lazım.
Aha, tek ben kalacağım.
Evet, şu anda 4 kişi var. <clears throat> Nasıl çıktın abi oradan? Yüzünü de göstersene Evgin.
Gri bak. Gri yer var.
Ha, oradan zıpladın mı?
Evet.
Anladım. İyiymiş ya. Sen ateş ettikçe onlar yavaşlatıyor ha. O yüzden onlar zıplamadan önce ateş etmeyi unutma. Evet arkadaşlar, şu anda videomuz 7 dakika olmuş. <clears throat> Zombiler 2 kişiyi düşürdüler bu arada. Evet, zombiler 2 kişi. Takımlara bakalım. Takım seçten. Evet, tamam. Aynıyız arkadaşlar. Elinde silah yok mu senin?
Var.
Bir dahaki ele herkes eve gelsin demiş. Aslında evet, eve gelebiliriz B noktasında. Aynen. Ne oldu, gidin görmedim.
Oğlum nerede bunlar ya?
Şu an onlar orada çatışıyor. Ben izleyeyim arkadaşlar onları. Aynen. Çatışmadalar. Evet, orada onlar çatışıyor şu an. İki kişi. İki kişi beraber şu anda. Adamdaki desen ve eldiven efsaneymiş. Evet. Zombi orada duruyor şu anda. Silah çekti herhalde elinde. Evet, Osman 65-34 öldü. Dobi tarafından. Ya yanına gitmeniz çok tehlikeli be. Gitmeyin. Fazla yaklaşma. Sıkın. İki tane oldular. Çok büyük çatışma var. Berke Pro 35-65.
Oh.
Berke Pro 33-68'miş.
Allah düştüm. Kaan.
Evet. Yalnız askerler senin tarafın oraya geldi abi. Zombiler bunları takip ediyor çabuk. Eyvahlar olsun şu anda.
Allah ya, alamadım silahı ya.
Evet. Öldüler. Gans kaldı ve Berke Pro kaldı.
Allah'ım ya. Bunlar çekti ya beni.
Evet, bunlar çekti ya. Oraya götürdüler. Bunların peşindelerdi ama. Nasıl zıpladılar onlar 2 dakikada oraya ya? Aa evet, Berke Pro 33 58 öldü. Evet, şu anda Gans Z kaldı.
Dur ben.
Evet. Evet, şu anda atlayıp çok hızlı bir şekilde kaçması lazım. Sola dön. Sağa gitme. Sağda peşinde her yerde adam var. İmkansız ya. Evet, harbiden imkansız olabilir.